YouTube'da elektronik kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çoktan beri çekmediğim Ne Sökelim videosunu yapmaya karar verdim. Elimde iki adet eski tip film üzerinden çalışan kameralar var. Bu kameralardan bir tanesini sökeceğiz arkadaşlar. İçerisinde ne var ne yok merakımızı gidereceğiz. Şimdi bildiğimiz kamera, e, bu genelde e, fotoğraf için kullanılır. Video çekimi yapmaz bunlar. Şuradan kameramızın kapağını açabiliyoruz. Kameramızın kapağını buradan açıyoruz. Buradan poz ayarı yapılıyor. Tabi düğme eski şeysi yok. Şuradan flash ayarı, yani flaşımızı, şuradaki flaşımızı kapatıp açabiliyorduk. Bunlar e, benim kullandığım fotoğraf makineleri. Bunu sökmeye karar verdim. Buradan e, şunu da hatırlatayım. Bunlar e, manuel değil, motorlu sistemleri var. Filmi her çektiğimizde filmi kendisi e, sarabiliyor. Film bittikten sonra, çekimimiz bittikten sonra da buradan bu düğmeyle de geri sardırabiliyoruz. İki adet kalem pille çalışıyorlardı. Tabii bunlar e, miadını doldurdular. Bunu saklayacağım. Şunu saklayacağım. Bunun e, dijitalleri de var bende. Hafıza kartına çekim yapıyorlar. Bunlara nostalji olarak saklıyorum arkadaşlar. Şimdi fazla söylenecek şey yok. Şuradan arka kapağını açıyoruz. Buraya filmi koyuyorduk. Burada da bir e, film bağlantı yeri var. Şurada da bir e, <clears throat> dişli var. Buradan bu dişli sayesinde motor filmimizi buraya sarıyordu. Şurada da bir e, switch var. Bu kapağın kapat, kapatıldığını anlıyordu. Buradan motor harekete geçiyordu ve filmimizi buraya sarıyordu.
Flaş ışıklarımız var üzerinde. Buradan e, karşı tarafı görmemiz için bir e, vizörümüz var. Şimdi söküme başlayalım. Burada deklanşör var. Evet. Evet, ilk şuradan sökmeye başlayalım. Tabii bunlar çok e, küçük vida arkadaşlar. Bunları sökmek için tabii uygun vida, tornavida kullanmalısınız. Uygun tornavida olmazsa sökemezsiniz. Sökmeye devam ediyorum. Şimdi şu yanda da vidalar var. Zamanın kaliteli ürünlerindendi bunlar. İyi de fotoğraf çekerlerdi. Teknoloji yenilendikçe eskiler mazi oluyor. Nostalji sevenler benim gibi bunları bir yerlerde saklayıp zamanla bakıp eski günlerini yad edebiliyorlar. Evet. Şimdi buradaki kapağı açtık. Lensimiz ortaya çıktı. Flaşımız, vizörümüz. Burada bir e, ışık algılayıcı sensörümüz var. Şimdi kartı almak için bakalım nerelerde vidalar var. Şurada iki tane vida var. Bunları sökelim.
Şu anakartın üzerindeki vidaları söküyorum. Evet, lensimizi aldık. Lensimizin altında burada bir kapak var. Gördüğünüz gibi bu kapak bir şekilde hareket ettiriliyor. Bu şekilde açıldıktan sonra bir şekilde şöyle açılıyor. Buradan filme ışık gidiyor arkadaşlar. Ee, kamera üzerinde beliren, oluşan fotoğraf buradaki delikten filme yansıyarak e, o fotoğraf orada oluşmuş oluyor. Şimdi anakartı sökmeye devam ediyorum. Şurada ledleri almamız gerekiyor.
Şunlar da batarya uçlarımız. Bunları da kopartalım. Şimdi burada flaşımızı dolduran bir e, yüksek voltaj üreten e, trafomuz var. E, şu kondansatör dolduruluyor. Doldurulduktan sonra deklanşöre bastığımızda buradaki voltaj da şu flaşımıza gönderiliyor ve flaş bir anlık patlama yaparak ışık veriyor ve o, o ışığın e, sayesinde fotoğrafımız aydınlık olarak çıkmış oluyor. E, bir, iki, üç tane transistör görünüyor içerisinde. Bir de şurada var dört tane. E, basit bir devre ama e, zamanında iş görüyordu. Burada e, motorumuz var. Gerek olduğunda bunları da sökeriz. E, ihtiyacımız olduğunda sökeriz bunları da. E, şu ana kadar gördüğümüz iç yapısını görmüş olduk. İşte flaşı, e, flaşın ne şekilde çalıştığını öğrendik. E, kaliteli bir e, fotoğraf makinesi olmamasına rağmen içerisinde oldukça bir e, malzeme çıktı. Bunları belki zamanla bir şeyler yapmak için değerlendirebiliriz. Burada ne var? Mesela transistörler var, e, trimpot var, kondansatörümüz var, e, diyotlarımız var. Kullanılabileceğimiz, belki bu flaşla bir şeyler yapabiliriz. Ledlerimiz var, iki tane kırmızı yeşil. Burada motorun e, kendisi kullanılabilir. Hani küçük bir yapısı olmasına rağmen e, bu fotoğraf filmini çevirdiğine göre oldukça güçlü bir motor olduğunu düşünüyorum ben. Bunu değerlendirebiliriz arkadaşlar.
Bugünkü Ne Sökelim videosunu sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Bu şekilde bana destek olarak daha iyi, daha güzel videolar görmenizi sağlayabiliriz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.